Bu video niye geniş anlatılmak zorunda? Şu yüzden bu adamların yaptığını tek seferde gösterirsem hepsini anlarsınız yapılan işin. O şeytanın sözü benim adamlarıma iman et dedi ya başınızı okşayarak. Tek seferde hepsini anlarsınız. Eğer ben bu videoyu bölersem o şöyle dedi, bu böyle dedi, şu şöyle dedi, bu böyle dedi, karışır kafanız. Bak adamların söylediğini tek seferde anlatayım mı? Neler diyorlar? Başlıyor. İnkar etmedin mi evladım? Tamam. O zaman benim gibi adamlarıma iman et. Tamam. Onlar ne diyorlar? Bir, ahirete mi iman ettin evladım sen? Evet. Tamam. Yaz. Ahiretin ilk basamağı neresi? Kabir. Kabir diye bir şey yok evladım. <laughs> Başladık bak. Kabir gitti mi? Kabir diye bir şey yok. Ne var? Vicdan azabı var. Allah Zülcelal ayet-i şerifinde ne buyuruyor? Ennâru yuradûn aleyhâ guduvven vâşiyya. Onlar sabah akşam ateşe arz edilirler. Firavun ve ailesi için buyuruyor. Şu anda Firavun ölü mü?
Ölü.
Tamam. Şu anda Firavun ölü değil mi? Şu anda kıyamet kopmuş mu?
Hayır.
Hayır. Ve yemetegumus saatü, kıyametin saati geldiğinde ise ethriyu ale firavun eşeddel azab. Firavun ve ailesini en şiddetli azaba sokun buyuracak. Allah Zülcelal haber veriyor. Şu anda adamlar sabah akşam ateşe arz ediliyor. Nerede la bunlar? Anlatabiliyor muyum? Kabir azabını. Biliyorsunuz meşhur hadis. Kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe ya da tamamlayın.
Cehennem çukurlarından bir çukur.
Cehennem çukurlarından
Heh. Görmüyor musun o? İn minkum illa variduha. Sizden oraya, gerçi o başka. Anlatabiliyor muyum? Bak gitti mi şu anda kabir? Pırıl pırıl tertemiz. Kaldı mı şu anda kabir azabı? Adam diyor ki neler diyor da hızlı geçeceğim bu kısmını. Şu da vardı. Senuazibü merrateyn. Onları iki kere azaplandıracağız demişti ya. Hani Hazreti Ömer'i görünce de kaçıyordu. Birinci azabı işte o dünyadaki kaçışları. İkinci azabı kabir azabı. İşaretini gösteriyorum. Hadis-i şerifin işaretini gösteriyorum anlayasınız diye. Üçüncü azapta sümme yuraddüne ile azabın azim. Ondan sonra da en büyük azaba sürecekler. Daha çok var da hani ben bir celsede hepsini saymak için hani mini ekosistem diyorum ya, şimdi çok uzar. Gitti mi kabir azabı? Yok öyle bir şey ya diyor. Ha? Kabir gitti şu anda.